Bizim fotoğrafımızı çeker misiniz rica etsek?
Bugün buraya coğrafi işaretli ürünümüz olan bağ yaprağımızı getirdik, çalgarası ürünümüzü. Onun yanında da e, yine çalımızda yetişen e, patlıcanımızı getirdik sizler için. Bu hafta biliyorsunuz Kültür Turizm'in Türk Mutfağı Haftası. Türk Mutfağı Haftası'nda da yine coğrafi işaretli bağ yaprağımızı tanıtmak istedik sizlere. E, bizim bağ yaprağımız damarsız ve ekşisi gayet güzeldir. Katılımcılarımız oldukça yoğun bir ilgiyle bizleri karşıladı. O yüzden çok mutluyuz. E, yedikleri sarmalardan da gayet memnunlardı. Protokolümüz de gayet beğendi. Herkese bolca getirdik. E, isteyenler doya doya yesin diye.
En önemli olan bizim ürünümüz pekmezimiz. Çala ait olan, çalkarası pekmezinden, e, üzümünden yaptığımız pekmezimiz. Kekiğimiz var. Buraya tadımlık olarak yaprak sarmamızı ve dolmamızı getirdik. Özellikle de çekirdeksiz üzümümüz de mevcut. Sarmamızın lezzeti, e, özellikle yaprağımız bizim damarsız, çal yapraklarından olduğu için tadını çok beğeniyorlar.
Türk Mutfağı Haftası'nda özellikle seksen bir il ve dış temsilciliklerde kutlanmakta olan bu Türk Mutfağı Haftası'nın Türk yemekleri açısından ne kadar önemli olduğu ortaya çıkartılmakta. Onun için Denizli'mizde de bu sene karabiberini tema olarak aldığımız önemli bir etkinlikteyiz şu anda. Ve bu yarışmalarda on altı çeşit karabiberinden yapılmış olan eserlerle şu anda mesela örnek olarak elimde bulunan karabiberinden gerçekleştirilmiş ve yapılmış olan öğrencilerimiz tarafından bulunmuş olan soslar ki gastronomide, turizmde ve otellerde kullanılacak olan önemli soslardan bir tanesidir. İlk iki bin yirmi iki yılında biz leblebiyi tema olarak seçmiştik ki geçen sene leblebi tozundan kulebi, kurabiyeler yaparak veya leblebi çorbasıyla bütün Türkiye gündemini, dünya gündemine oturan önemli bir yiyecekti. Bu sene de kale biberiyle de pizzasından, bakın kale biberinden pizzasıyla, kale biberinden tatlarıyla, tatarlarıyla, salatalarıyla ve hakikaten işte arkadaşımızın çok önemli düşler adını verdiği önemli bir tat, tatlısıyla Gerçekleştirilen bir Türk Mutfağı Haftası kutluyoruz bu sene. Hakikaten dünyada yerli ve yabancı turistlere ve misafirlere Türk mutfağının zenginliklerini, tescilli ürünlerini özellikle Denizli'mizde evvel emirde üniversitemiz tarafından tespit edilen yüz yirmi sekiz çeşit yemeğin nasıl sunum yapılabileceği konusundaki çalışmalarımız sürüyor. Onun için gerçekten mutluyuz ki öğrencilerle bu işi gerçekleştiriyor olmamızın ayrı bir önemi ve anlamı olduğunu ben düşünüyorum. İnanıyorum ki aynen Hatay gibi, Antep gibi, Afyon gibi de yaratıcı şehirler ağına gastronomiyle birlikte katılırsak Denizli'deki bu yiyecekler yerli ve yabancı misafirlere devamlı sunum yapılacak. İçinde bulunduğumuz binalarda da Osman Bey konaklarında da hem gastronomi müzesi hem de yedi bölü yirmi dört Denizli'nin tescilli bu yemeklerinden sunum yapılabilecek bir mekan olacağını da buradan Sayın Osman Zolan Başkanımızın müjdesini de paylaşmak istiyorum.